Tanıma. Şıklara bir bakalım. Hemen ilk önce şıklara. Birey tanıma nedir arkadaşlar? Rehberlik hizmetlerinden bir tanesi bireyi tanıma. Çocuğu ilk önce tanıman lazım değil mi? Sorununu da tanıman lazım. Ailevi özelliklerini tanıman lazım. Değil Zeynep Hocam. Bireysel özelliklerini tanıman lazım. Yeteneklerini tanıman lazım. İlgisini tanıman lazım. Zaten rehberliğin birinci amacı bireyi tanımak ve bireye kendini tanıtmak değil mi? Ben bireyi bir tanıyacağım. Sonra bireye kendini tanıtacağım. Çocuğa içgörü kazandıracağım. Rehberliğin birinci amacı bireyi tanımak. Psikolojik danışma ne sevgili arkadaşlar? Biz bunu yapamıyoruz. Normal öğretmenler bunu yapamaz. Okul rehber öğretmeni bunu yapar. Psikolojik danışma biraz hassas konular, duygusal konular, sosyal konular, sürekli üzgün, sürekli mutsuz, ölüm korkusu yaşıyor. İnsanlara hayır diyemiyor. Özgüven eksikliği var. Böyle çok hassas konular sevgili arkadaşlar. Konsültasyon sever mi ÖSYM? Sever mi ÖSYM konsültasyonu? Diğer adı ne? Müşavirlik yani işbirliği. İmece, imece, işbirliği, ortak bir rehberlik anlayışı oluşturmak için herkes taşın altına elini koyacak. Okul rehber öğretmeni, okul rehber öğretmeni, sevgili kardeşlerim, çocuğa yardımcı olmak için yeri geldiğinde anne babadan, özellikle de anne babadan, diğer öğretmenlerden, müdürden ne yapacak? Yardım alacak. Bu yardıma biz ne diyoruz? Konsültasyon, işbirliği diyoruz. Doğrudan mı? Dolaylı. Çocuğun iyiliği için ama ortada çocuk yok. Çocuk için bir araya geliyorlar. Yani dolaylıdır. ÖSYM sever. İzleme. İzleme ve değerlendirme. Arkadaşlar ben çocuğu izleyebilmem için önce çocuğa bir yardımcı olmam lazım mı? Ben çocuğa bir yardımda bulunurum. Sonra etkisi oldu mu olmadı mı bir bakarım. Örnek veriyorum. Örnek veriyorum. Size lisede meslek seçme noktasında yardımcı oldular. İşte Türkçe öğretmenliğe gitmeniz, sosyal bilgiler öğretmenliğe gitmeniz noktasında. Peki siz de gittiniz. Sizi sonradan takip ettiler mi? Atandın mı, atanamadın mı? Görevini severek mi yapıyorsun, sevmi? Sizinle rehberlik faaliyetleri sürekli değil midir? Sizi hiç izlemediler. İzlemediler mi sizi? Sizi hiç sevmediler. <laughs> İzleme olabilmesi için mesela çocuğu ortaokuldan liseye yönlendirdin. Sonra çocuğu takip ediyorsun. Orada nasıl? Başarılı mı, mutlu mu? Demek ki izleme olabilmesi için önce benim bir çocuğa bir yardımda bulunup bir yönlendirip sonra etkisine bakmam lazım. Dönüt almam lazım. Yöneltme, yerleştirme. Sevgi eksikliği olan <laughs> arkadaşlar. Ben geçmişte alamadığınız bütün sevgileri eksikliğini kapatırım, merak etmeyin. Benim sevgim yeter size. Peki. Yok Selva hocam, biz de yapabiliriz. Peki izlemek için sevgili arkadaşlarım, izlemek için benim önce çocuğa yardımda bulunmam veya yöneltmem gerekir mi? Sevgili arkadaşlarım.
Ben çocuğa önce bir yardımda bulunmam lazım, bir yere yöneltmem lazım, göndermem lazım ki sonra etkili oldum olmadı mı bir bakmam lazım. Peki yöneltme yapabilmem için önce ne yapmam lazım? Sizce? Yöneltmem için önce ne yapmam lazım? Tanımam lazım. Aslında hep birbirinin ön koşulu. Bakın bireyi tanımadan, bak bireyin yeteneklerini, ilgilerini, ailevi özelliklerini, kişisel özelliklerini tanımadan yöneltme yapamaz. Ben yeteneğini, ilgisini tanıyacağım ki mesleğe veya üst bir eğitim kurumuna veya derdini bileceğim ki ona göre rehberlik servisine göndereceğim. Yani bireyi tanımadan bireyi bir yere yöneltemem. Bireyi bir yere yöneltemeden bireyi bir yere yöneltmeden de onu izleyemem. Önce yardımımı yapacağım. Önce yönlendireceğim. Sonra izleyeceğim. Doğru mu? Yeteneğine baktım. Tanıdım. Türkçe öğretmenliğine tabii kararı kendisi verecek de biz yardımcı olduk, yönelttik. Türkçe öğretmenliğine gitti. Sonra atandı mı? Atanamadı. Mutlu mu? Severek mi yapıyor, sevmeyerek mi yapıyor? Bir de onu izlemem. Birbirinin ön koşulu olduğunu anladınız mı? Burayı da çok sever Hüseyin amca. Sinem psikolojik danışmana gelerek kendimi yalnız, çaresiz, bitkin, tükenmiş. Of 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 Sinem ne yaptın Sinem? Yalnız, çaresiz, bitkin, tükenmiş. Zaten okulda da doğru dürüst arkadaşım bile edinemedim diyerek yaşadığı duyguları. Sıkıntılı mı sevgili arkadaşlar? Derdi var mı? Duyusal ve sosyal konularda, böyle durumlarda biz yardımcı olamıyoruz. Bize gelseydi ne yapardık? Normal öğretmen bize gelseydi okul rehber öğretmeni yani psikolojik danışmana sevk ederdi. Bu bizi aşıyor. Biz mutsuzlara karışamayız. Biz normal öğretmenler mutsuzlara ders çalışamasaydı, bize gelseydi, hocam ben güdülenemiyorum, beni bir güdüleve deseydi biz onu güdülerdik. Ama böyle konularda bitkin, çaresiz, mutsuz, yorgun, gitmiş, ruhu gitmiş. Böyle durumlarda biz onu psikolojik danışmana, okul rehber öğretmenine sevk ederiz normal öğretmen olsun. O ne yapacak? O ne yapacak sevgili arkadaşlarım? Psikolojik danışma yapacak. Zaten psikolojik danışmayı kim yapar? Psikolojik danışman yapar sevgili arkadaşlar. Bizi aşar.